Terzi zannettim ben.
Yazım hatası ama pantolon değil ki.
Pantolon.
Pantolon. Yazım hatası yapmışlar. Çok yanlış. <laughs>
Şapkaları kime yaptırıyorsunuz? Maskelere bak Ayşegül.
Yolda karşına öyle çıksam tanır mısın?
Burada da gençler öğle yemeği yiyor. Yiyin bakalım. Menüyü gösterelim. Antipastiler 13, 16. Pizzalar 8,5, margarita 10, Mariana 11,5, 12 bu falan filan. Inter Milan. Hah, bir yere geldik. Geniş sokak olunca Allah kahretmesin, korkuttu beni. <laughs> Seni Allah kahretmesin. Korktum.
Korktum deyince daha çok korkutmaya çalışıyor değil mi?
Orada bir çeşme var, eridi.
Nerede? Evet. İçiliyor mudur o abi?
İçiliyorsa şişeye dolduralım.
O Milano'daydı. Güzeldi o.
Evet, güzel.
Buradan sonra da artık yaz... Şiş kokusu mu var?
Evet.
Nehir kokuyordur. Şey, nehir diyorum, deniz.
Nehir. Deniz mi?
Temiz de değil ki, baksana.
Evet, o kirli, onu anla.
Bu neymiş?
Hani bakayım mı?
Cami avlusu gibi.
Midem bozmuyor şimdi ben.
İçme canım.
Sen bana tut, ben
Yıkadınız mı elinizi yüzünüzü?
biraz yıkadık elleri serin.
Tamam, ben yazayım şimdi. Aç. Merş. Sen oradan çek. Yukarıdan. Sonra kapatırsın.
Ay ben de babam.
Burada çekildiniz mi? Çekilseydiniz geniş güzel. Üniversiteymiş burası. Merş.
Evet.
Ömrümün en güzel yıllarında bir sevdayı tutulmuşum. Evet.
Şimdi ne tarafa?
Buranın ucu bombok bir yere çıktı.
Ha.
Gelmeyin.
Yürüme mesafesinde bakmasam.
Şuradan da bir bakalım. Su yalnız buz gibi.
Evet.
Evet, yazalım artık. Olmadı bu iş.
Sola dönün.
Onu döneriz de.
Sen nereye gidiyorsun?
Gezmeye çıkmış o da. İki tane şuradan kuş yakalar.
<laughs> 2 yetmez 3.
Şuraya bir bakalım. İnteraktif makineler varmış. İşin içinde.
Girebiliyor muyum?
İçerisi çok serin.
Nereden gözüküyor?
Ücretli miydi yalnız?
Aynısını sormuş.
Bilmem.
Sola dönün.
Gidiyor millet. Bakalım.
Bence değil.
Buradaymış direkt.
Ecco, siamo sopra, sotto 25 e sopra 75. Sıla bana da bak.
Buna da geç aşkım. Ayşegül.
Geçeceğim.
Şuna da geç.
Bu neymiş?
İçeri girdikten sonra daha çok hissettik.
Nereye şimdi?
Dışarının sıcaklığını. Şuradan mı acaba? Dur bakayım.
Sağa dönün.
Sağa dönün dediği yer burası mı acaba? Mert, geçer misin buradan?
Geçerim.
Haydi bakalım o zaman.
Aha, geçerim.
Dön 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 dön. Biraz da Merve'yi çekeyim.
Ne gerek vardı buraya böyle?
Ayşegül geçti bitirdi bile.
Hı hı.
Yalnız ben gözüm kapalı buradan gelsem toslarım. Böyle gelsem ben geldim.
Ee?
Herkes arabasını buraya park etmiş.
Çamaşırı sermiş.
Dikkat et yere düşmesin. Yani beyaz şeyler. Aman Allah'ım. Çok kötü kokuyor. Hı hı.
Oley.
Bence kaybolduk.
Ya ben buraların hep kestirmelerini biliyorum Merviş.
Dış sırtım nasıl terlemiş.
Hakikaten. Benim de alnım.
Sadece sırtım mı?
Anne sen de bütün her şey güneş çıkıyorsun.
Berlin'e yiyeceğim ben.
Ne yiyeceksin?
Berliner.
E al ye. Çantanın içinde varsa tutacaklar çünkü.
Ben Berliner'imi aldım.
Şimdi mi yiyeceğim?
Ha.
Ye bakalım.
Ay şimdi seni şurada çekeyim ben.
Berliner mi?
Ben birazcık kapadım. Birazcık fotoğraf çekilelim. Devam.